E, sıkıntı konusunda ne yapmamız gerekiyor? Bazen uyuyamıyoruz. Hele bugün hocam gündüz de çok sıkıntı geldi bana durup dururken diyor kardeşimiz.
Ee, su içsin, susuzluk yapar sıkıntı. Kilo versin, o yapar. Hareketsizlik yapar sıkıntı. Spor yapsın. Koşsun biraz.
İnşallah.
Ondan sonra su, su içsin. Uykusuna dikkat etsin.
İnşallah.
Susuzluk, hareketsizlik, e, duş alsın bir de.
İnşallah.
Üçü bak. Su içmek, duş almak, hareket etmek.
İnşallah.
Hazreti Eyüp'ün sıkıntısını Allah ona verse, Allah vermez. Allah vermez. Allah herkese taşıyabileceği gibi ben yük veririm diyor mesela. Ama Hazreti Eyüp'e dayanabileceği gibi bir yük veririm. Başkası olsa tahammül edemeyebilir. Allah esirgesin. Bazen öyle bakarlar, intihar ediyor. Allah vermez. Mesela Eyüp sabrediyor. Adamın bir gün tahammül edemediğine o kırk yıl sabrediyor. Bir gün sabredemiyor. Bak sıkıntıya. O kırk yıl sabrediyor. Ama artık Ya Rabbi diyor, seni zikredemeyecek hale geldim artık diyor sıkıntıdan. Yani dilini oynatamayacak hale geliyor. O zaman Allah çözüyor. Hiç Allah'ı isyan etmemiştir Hazreti Eyüp. Hiç. Ailesini elinden aldı Cenab-ı Allah. Belalar verdi, hastalıklar verdi. Malını mülkünü elinden aldı. Tek bir kere Allah'a ima yolu dahi sitemde bulunmadı. Hep, hep, hep Allah'ı zikretti.
İnşallah.
Hep Allah'ı zikretti maşallah.
Maşallah.
Ee, andolsun biz açıklayıcı ayetler indirdik. Nur suresi kırk altı. Allah dilediğini doğru yola yöneltip iletir. Yani hidayet verir. Hadi isminen tecelli eder. Ebced'i kaç biliyor musunuz? Tam bin dokuz yüz seksen.
Maşallah.
Bak diyor ki Allah dilediğini, seçtiğini doğru yola yöneltip iletir. Hadi isminen tecelli eder. Bir tane ebcedi var bin dokuz yüz seksen. Bak diyor ki Allah iman ferahlık verir. Allah'a teslimiyet ferahlık verir. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle felah bulur diyor Allah. Ayette söylüyor insanlık, bütün dünya, bütün kainat ziyan içindedir diyor Allah. Hepsine acı vereceğim. Tamamına. Ancak hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna diyor. Ve sabredenler diyor bak. Ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Yani sabrı ve hakkı tavsiye edenler müstesna diyor. Hepsine azap vereceğim. Bütün dünya azap çekiyor şu an. Ama hakkı tavsiye eden, doğruyu anlatan, İslam'ı tebliğ eden, sabredenler, onlar ferahlık içinde.
O an rahatlamıyor. Yani Müslüman da keserse tebliği yine canını yakar Allah. Yani İslam'ı anlatmaktan vazgeçerse, Allah'ı zikretmekten vazgeçerse, ya diyor benim bir ızdırap sardı diyor. E sarar. Vazifeni yapmıyorsun onun için. Nasıl Allah'ı unutursun? Sen Allah'ı unutursun, Allah da seni unutur. Allah unutmayacak. Ve Allah hep hüsnü zan, hep hüsnü zan. Seviyorsa öyle olacak. Allah deneyemezsin sen, haşa. Yani hep iyilik yapacak sana, sen de sadece o yüzden seni seveceksin. E sana bir zorluk verdiğinde de karşı geleceksin. Ayette var. Biz diyor onlar gemilere koruz, gemide giderler diyor. Önce şımarırlar diyor özetle. Ama diyor bir bela geldi mi, yağmur, kasırga, batacağını anlarlarsa bize içten ve candan bir teslimiyette dua etmeye başlar diyor. Ama tam bir mümin olarak, tam bir takva Müslüman olarak coşkuyla dua ederler. Sonra diyor felaket durgunlaşıp sakinleşince yine eski kafalarına dönerler diyor Allah. Ya bu çok korkunç bir şey. Çok anormal bir hareket.